Şu hareketi yapsana.
Hep gemiler mi batacak? Biraz da sular çekilsin.
Bizim sizinle bir alıp veremediğimiz yok kardeş. Siz şehrin kralları olun. Biz dağların kurduyuz.
Ee, Nevzat Başkanımla beraber gene güzel bir ava imza attık. Evet arkadaşlar. Olta suda olan herkese rastgele diyoruz. Evet. Balıkların güzelliği. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çetin bir akşamın sabahında rüzgarlı bir hava vardı.
Nevzat.
Sabah güzel bir hava oldu ama e, balık da çalıştı. Güzel bir av oldu. Arkadaşım Tezcan'la birlikte güzel bir av yaptık. Bütün olta suda olan arkadaşlarımıza buradan rastgele diyoruz. Herkese kucak dolusu sevgiler.